Lan adamdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil, Batuhan abi, Çağrı ve ben e, ortak beraber G T A
Biz troll abi. Minecraft za. <laughs> O geldi aklıma.
G T A dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz multiplayer'e. Bu sefer ölüm maçındayız.
Hayır, multiplayer.
Yalnız Yalnız şu an ben G T A dörtte hiç görmediğim bir şey görüyorum şu an. Bu tekneler ne lan? Bildiğin sandallar var burada böyle. Böyle köy evi, köy evi falan.
Ya Batuhan abi savaşı başlat.
Köy evi falan böyle. Ee,
Yakala Halil'i yakala.
Valla bulduğum an öldürürüm. Kaçın. Oha lan.
tekne diyorum.
Lan ana. Analarım depreşti.
Ha.
Aa, ilerliyor bunlar bir de.
Şey vardı. Araba alacağım.
Lan gidiyor. Sandalla gidiyor. Aa, za.
Halil dur.
Sandalla gidiyorum pampa.
Dur ben de bineceğim yandaki.
<laughs> Gel gel. Gel binişek. Sen oraya yürü, ben buraya yürüyeyim.
Ben de geleceğim. Ben, ben de sandala gel.
Ah düştüm. Z. S.
Sandalla beni al sandalla. Neredesin?
<laughs> Yalnız biz
U.
Sandalla.
düşmanız, çaktırma.
Aa dur geliyor. Dur geliyor.
Herkes düşman, çaktırma. Her an bir hainlik patlayabilir.
Tamam o zaman geleyim de ben patlatayım.
Lan!
Tıkadı ne ya? Tıkadı ne ya?
Abi ben yine de hain.
Çağrı gel buraya.
Düşündüm hainliği ama yapmadım lan. Neyse.
Abi ben senden önce düşündüm, yapacak bir şey yok. Neyse şuradan tüyüm, Batuhan abi geliyor bize.
Biz sandala binecektik dört kişi. Üç kişi.
Buradan birisi bazuk aldı.
Ha şimdi dört kişi niye dedim biliyor musun? Hani çoğalttı yazıyor ya. Çoğaltacaktım.
Biri Eagle'la bana sıkıyor. Sen kimsin? Buraya gel lan.
<laughs> Kanka şu an esprinin şey yaptım ben. Espri, espri öldü espri. Ay, espri yaşamıyor artık.
Bu Eagle mı lan? Bu Eagle mı? <laughs>
<laughs>
Havalandırdı. İlginç.
What the?
Yalnız şu an Çağrı'ya iki yüz dolar kazandırdınız yani. Böyle olmaz ki ya.
Ya bırak işleri ya.
Yes.
Çağrı gel buraya.
<laughs>
Çağrı gel buraya. Yoksa öldürürüm. Arkandayım, bu kim?
Yalnız bir tane yabancı girdi.
Turunculu, turunculu.
Yabancı girdi bir tane.
Turunculu dur, turunculu Terminator.
Aa, hepimiz düşmandık, ne oluyor? Hayırdır lan siz?
Ne oluyor? Ne hayırdır? Ee, ne iş?
<laughs> Hangi düşman?
<laughs>
Hangi Steam, hangi G T A?
Z.
Bizim turunculu nerede ya?
Z.
Onun ağzına sokayım. Bana polis geldi giriyor bana.
Z. Z.
Ha polis giriyor.
Ana turunculu kayboldu ya.
Abi yanındayım, görmüyor musun?
O bakar kör.
Aa, ana buradaymış lan.
Z.
Hadi gel sudan sandala bak.
Z. Yo artık.
Sen kim?
Vurmasana ya. Vurma ya. Bilerek rastgele sıktım. Aa senin yaptığın da muz- Aa, bundan sonra öldüreceğim gördüğüm yerde. Dostluk yok.
<laughs>
Aa ikidir ikidir bu ne ya? Beleşçiler sizi.
İkidir mi?
Ha bir sen bir Batuhan abi dostça yanaşıyor mu öldürüyorsunuz?
Yalan.
He yalan, ne yalan.
Ben öyle bir şey yapmam.
Aa oyuncu var burada. Come on. O hazır almış lan. Üh, hileli beyler bu.
Nasıl bir şey?
Hileli lan.
Ona.
Dur bir daha deneyeceğim. Galiba hileli gibi yani. Canı hiç eksilmedi lan.
Manyak mısın oğlum, ne hilesi? Adam onu çifte düzdü.
Şu halle bir gün öğreteceğim.
<laughs>
Alacağım onu bir gün yanıma.
Çağrı bekle.
Oğlum o kadar sıktım hiç canı eksilmedi gibi geldi. De dayı sen hayırdır?
Eksilmemiş zaten.
Hayırdır lan sen?
Hay hayır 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 hayır.
<laughs> Çağrı çekip diye sıçmanın alemi yok.
Çağrı. Birazcık yavaşlarsan yetişebilirim.
Aa, bir dakika, ben sana gönderme yaptım.
Bana gönderme yaptın da çekimdeyiz şu an.
Batuhan abi nerede, onu bir daha öldüreceğim.
Tam arkandayım, düz yoldayım.
Ne iş siz hayırdır?
Come on.
Biz ittifakız oğlum, bilmiyor musun?
Yo bilmiyorum.
Oğlum Çağrı nereye gitti?
Ne demek nereye?
Ama Batuhan abi şimdi sırtını Çağrı'ya dayama, tavsiye etmem.
Lan dur, nereye gidiyorsun?
Ee, sırtını döndüğünde kafana sıkıyor yani, öyle bir durum da var.
Yok bak Batuhan abi hiçbir zaman böyle, ben öyle yapmadım. Bütün çekimleri izleyebilirsin.
Bana?
Sen hariç.
Bana niye?
Abi alsana beni.
Niye? Benim niye V I P özelliğim var?
O Batuhan abi özü. Abi ikimizin de araba. Aa Halil geldi. Aa.
Onun
Za oğlum ne oluyor? Selam verdik, elimiz kolumuz gitti.
Abi neredesin?
arkandayım, bin arabaya bin.
Ha, hangi araba?
O jet hızıyla biri ışık hızıyla önüme ışınlandı.
Ha gördüm.
Beyler gelecekten adam geldi önüme.
Lan hadi lan hadi lan. Tamam.
Biri ışık hızıyla önüme ışınlandı.
Öldü la bu.
Buffalo ölmüş za. <laughs>
Buffalo in the house gitti.
Kama. Bu kim ya? <laughs>
Abi neredesin?
Geliyorum dur, sana doğru geleceğim ben.
Ne oluyor
Araba bulayım.
Ne tarafta?
lan? Ne oluyor? Buffalo kendini niye öldürüyorsun ki sen? Dur. Polis beni çevirmeye
Oo.
Kendim öldürmedim ama polis beni öldürdü.
çalışıyor. Polis beni çevirmeye çalışıyor.
Bazuka mı lan o?
Oh!
Sniper.
Za. Za! Kazayla öldürdü ne ya? Direkt öldürdüm anasını satayım.
Yalan işte.
<laughs> Önce çarptım sonra molofotladım.
Halil. Ne taraftan geliyorsun?
Şimdi benle mi ittifak kuracaksın lan? İyi ben ha.
Yo.
Ya hadi gel.
Sniper'la bekliyorum bebeğim. Buradan çatıya çıkılıyor mu?
Gel bebeğim. Öpeceğim.
Şöyle düz yoldan bana doğru böyle gelsene. Ben sana bir iki sniper sıkayım.
<laughs>
Şöyle dümdüz koşarak gel pampa.
Koşarak.
Arabayla gel. Arabayla pardon, koşarak derken arabayla.
Ee, ee,
Bak yolun ortasındayım şu an. Çömeldim, seni bekliyorum, canım da az.
nerede bu Comeş?
Ama bak düz geleceksin.
Arıyorum dur lan seni, hangi Comeş'sin sen?
Bak elimde sniper, lütfen bak sniper bulmuşum, öldürmeyin. Şu hal dümdüz yoldan gel abi.
Dur bakayım şuradan şöyle arabamızı tamir edelim. Ne oldu lan? Vurulup kaçıldı. Za! Vurulup kaçıldı diyor ya. Oba cillop gibi araba be.
Vurulup kaçıldı ne la?
Ben de bilmiyorum. Şu an inceliyorum. Beynim ee, error verebilir evet. <laughs>
Batuhan abi ne haber?
Oğlum bu ne la?
<laughs>
Bu hala yanımdan geçiyor jet gibi.
Gel gel buraya.
Sniper yok mu burada?
Vur kaç. Vur kaç yaplar adama.
Ben Halil'i bekleyecektim.
Ne Halil'i ya? Halil nerede ya?
Come on.
Halil, Halil kim? Hangi G T A? Hangi Steam? <laughs>
Dur lan. Yana bineceğim.
Kapım koptu. Ya siz niye ittifak yapıyorsunuz ya?
Hop o o.
Öldürün de bitsin oyun. Aa ben uzun yaptım. beş binlik yaptım.
Öyle bir şey yok.
Bitmez ki bu.
İşte uzun, işte uzun.
Bir saniye.
Utanmasa ezecek ya.
Z.
Ne? Ne?
Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray. Malafalitiko. Şey. Malafalitiko. Batuhan abi so- sola sağdayım sağdayım hop hop. Çağır sağdayım gel.
Batı he, Batı gel.
Gel.
Lan amcuk az.
A**ını yaracağım. <laughs> Za.
<laughs> Yeah. Abi ne haber?
Come on. <laughs>
Batuhan abici.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Çağrı'yı harcadım.
Bana, bana yerini söyle, bana yerini.
<laughs>
Çağrı'yı harcadım şu an. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan ateş ediyorlar dur. Sen kime şekil yapıyorsun lan sen?
Oo.
Yok etti.
Oğlum
Çık çık Terminator
Bu iyiydi bak.
Glock'la vuruyor.
oradan çık, götün yok.
Bak yok etti güzeldi. Terminator yok etti güzel.
Terminator gel buraya.
<laughs> He, he, biz de ölmeye, ölmeye koşuyorduk biz de.
Adam sinirlendi.
He.
Oo bak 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 nasıl küfür ediyor Batuhan abi. <gasps> Bana diyecek ya.
Yo anasını.
Terminator gel. Ben bak bak şu an seni görüyorum.
Ne yapacaksın? Seveceğim mi görüyorsan ne olacak?
Öpeceğim. Gel gel.
Selamun aleyküm. Ne haber zombicim? He, ne haber?
Oo, atara atar gidere gider.
İkiniz gelin lan. <laughs> Toplu gelin.
Ne?
Toplu gelin.
Ne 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 ne?
Toplu gelin. Ne demek ne?
Ne dedi lan bu?
Diyor ki toplu gel. Git bir tane top al onunla git.
<laughs>
Abi git buradan. Ben gidiyorum.
Aza. O ne oluyor lan?
Halil.
He. Oha güzeldi. Bir daha denemelisin. Za. <laughs> O ne lan? Batuhan abi öldürmüş Çağrı. Za. <laughs>
O kim ya?
O Çağrı Batuhan abi öldürmüşsün kanka.
He?
Öyle yazdı. Niye öldürüyorsun adam? Aynı ittifaktınız.
Hangi iltifak oğlum? Herif beni bulduğu yerde bayıltacak.
Ben de diyor.
Bak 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 ikisi iltifak.
Za.
Ve Kurset Buffalo ya da döşedi.
<laughs> Bu faalo adam geliyor paramızı topluyor ya.
Ha ben de öyle yapıyorum. Gerizekalı.
Nerede la bu?
Niye sinyal yakıyorsun lan? Niye sinyal yakıyorsun?
Niye selektör veriyor?
Ebina. Selektör farklı lan.
Oğlum polis ne yapıyor ya? Ya bir kaybolun geri zekalı. <laughs>
Şu R P G'yi alalım. Abi camdan alamıyoruz mu elimizi uzatıp? Öküz gibi. Öküzlük işte. Pardon. Pardon. Saygılar. Şok oldu ve korkutuldu ne lan? Allah'ım. Şok oldu ve korkutuldu. Korkuyorum şu an. Aa. <laughs> Ya. Ne oluyor Batuhan abi? Ne yaşıyor bu?
Siz kimsiniz lan? He, kasan bilgisayar varken lag olur.
Ne yaşıyor?
Ana, ana, ana.
Aa, öldüm lan. Paramı çaldı oyun, paramı. Allah.
O hayvan.
Ölenden parasını çalıyor oyun ya. Kendi kendine ölenden. Öküz gibi geldi.
Evet, benden yüz çaldı lan.
Benden de çaldı. Öküz gibi araba girdi bana.
Orospu!
Bu da karı katliam mı başladı, ne yaptı? Oğlum.
O eksi yüz gitti babanın.
Şarap çanağına. Haza. Hani lan araba?
<laughs>
Bana normalde çarparsınız. Gel lan.
Orası diyor.
Gel gel sağa gel gel hadi hadi gel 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 hadi gel.
İ, na, gel gel. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Amık. Bak aldı gidiyor. Nasıl bir ı, Allah'ım ya.
Oo! Abi de konuşarak. Ya.
Halledebiliriz. Polis sıkıyor beyler. Ölmek istemiyorum. Çağrı tepinerek sıçtı.
Kendimi öldürmedim.
Çağrı üst yazı geçin. Tepinerek sıçtı.
Babanı da sevmezdim Şaban.
Z. Ya bu karılar yeni mi türedi ya? Mini etekli falan. Var mıydı bunlar? Oha. Karıyı sektirdim. Oba. <laughs> Arabanın leşini sana bir çakaydım görürdün. Ahaha. Bu za.
Batuhan abi eben nasıl?
Bütünledim bütünledim.
Bütün nedi ne ya?
<laughs>
<laughs>
Aa, belediye otobüsü buldum pampa.
Otobüs. Gel belediyeyle gel bizi topla.
Belediye.
Gel topla bizi gel.
Ya yok, Batuhan abiyle şu an büyük bir anlaşmazlık içerisindeyim. Onu çözeceğim.
Gel benimle anlaş o zaman. Ya oğlum yeter. Aa, Buffalo'ymuş bu. Ya Batuhan abi yeter ya. Yiyeceğim roketinizi. Roketi kapatsaydım ya. Akıllı.
Abi sniper aldı, şu an gidiyorum. Buffalo'yu kökünden halledecek şimdi.
Adamlar sektiriyor beni ya.
Çükünü kopartacağım onu.
Çükübik. Şu an Washington.
Ay!
Beyler şu an Washington D C'nin en işlek caddesindeyiz. Washington G T. Washington ne lan? Burası neydi? Neydi lan buranın gerçeği?
Çağrı. New York lan, New York ha. New York City'nin en işlek caddesindeyiz beyler. Hadi.
Cuhadde. <laughs> Kürt.
<laughs> Kürt. <laughs> Abi abi dur, abi dur, Allah için dur.
<laughs> Çok istersen.
O ne lan?
Yok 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 öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Polis arabasıyla e e e ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Oha, arabasından polisler çıktı lan. Yok artık. Arabasından polis çıktı. Yok arasın.
Eagle mı lan bu? Ver. Eagle ver kama.
Abi polis öldürünce kendi kendi ölmüş sayıyor.
Kamara. Halil.
Para mı yiyor ya?
Halil aşkım.
Gel bebeğim. Buluşalım.
Kama.
İyi şek.
Ana Sultan R seni sadece sultanını buldu.
O sultanı niye bana sokuyorsun?
<laughs> Kazayla öldürdü. İyiymiş.
Göte balı öldürüyor işte bak görüyorsun.
Şu an üzerime araba geliyor. Allah, öldürdüm. Za. Kime şekil şükül?
Ya boz.
Kime? He?
Ya yeter bu kadar araba be.
İn aşağı zombi. Amık. Za. Götür.
Yine arabadan söverim şimdi senin çoluğunu. İn lan çocuk.
Dur. Dur.
Nerede lan bunlar?
Of. Of. Şu an Batuhan abinin arabayı harcıyorum.
Sizin kökünüzü gören de sanacak anasını satayım limuzin.
Aa, önde kana bak za. Limuzin. <laughs> Limuzin ne lan?
Limi. Limuzin.
Oha amına.
Aa, bu arabanın kapağı kopmaya ne kadar elverişli ya. Her saniye uçuyor.
Buradan nasıl çıkılıyor?
Şimdi kanka oradan sağa dönüyorsun. Tamam, orada bir tane cami var.
Evet sola döndüm.
Cami var. Onun imamına sor de ki abi de ben de şeye gideceğim de.
Birazdan seni ebene sokacağım onları, dur geliyor.
<laughs> Gel gel.
Şimdi bu da bazuka atar, Meval'in bozili.
Oğlum bir kere oyunda imla şeyi yanlış. Bizim Türkçe, Türkçe şeyi bir kere dur dur.
İşte o yüzden biz de ona göre konuşalım hadi. Oldu Kürtçe.
Oyundaki kendi şeyi de yanlış ama.
Dur.
Türkçeyi bırak, daha demin kadını ezdim arabayla. Ezmeden önce dedi ki hay dedi ama hızlıca hay motherfucker.
Bir saniye, bu ne lan? Şehirden şey püskürtüyorlar. Bu kim lan?
Hay motherfucker ne lan? Eğer Türkçe'ye çevirirsek merhaba ananı sikeyim.
Ama bir sniper aldım kullandırtmadınız be. Ya şunu bir al. O, WhatsApp. Aa karı yazmış.
Batuhan abi selamun aleyküm. Nasıl gidiyor hayat? Za.
Oza dedi.
<laughs>
Bu bildiğimiz küfür etti şu an.
Siz beni dinlemediniz ki.
Dedi hi motherfucker dedi. Bir şey dedin işte. <laughs>
<laughs> Bir bunu sikmiş. Die motherfucker, die motherfucker, die.
Beyler şu an <laughs> şu anda eee, belediye ile polis izliyorum.
<laughs> Kanka ne haber, gel tokuşalım. İleride tokuşak de.
<laughs> Ya tokuştum ya.
Ayı.
Belediye style'a. <laughs> Belediye yolunu.
Tokuşacak de.
Oha, molotof atıyor biri. Dur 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 dur. Allah kaç lan. Oha.
O ne? Bu ne lan?
Monitov. Patladım lan. Za.
Monitör. O burada bildiğin.
Ya ben niye birinci olamıyorum ya?
Ah ah, bu noob'lar oyunu öğretmek.
Teyzeciğim ne yapıyorsun? Teyze mi? Amık.
Batuhan abi ne yapıyor lan?
Benim yaptığım laf canlısı yüzünden karı canından oldu, görüyor musun? Yazık. Nasıl psikolojim var benim?
Batuhan abi ne yaptın?
Gençler nasıl gidiyor? Aa, şunu alalım. Hayat önem taşıyor otomatik. O öküz niye önüme atladı öldü? Bu niye önüme atladı öldü? Yazık olmasın bari. Tam ölsün.
Batuhan abi ne haber?
Senin ben göt
Kötü ne ya? Çağrı selamünaleyküm kanka. O arabayı alacağım. Ver bakayım parayı.
Ya yeter sokacağım ama to silah toplayıp geliyor bu çocuk, niye böyle ya? Nefret ediyorum ya.
Allah Allah. Allah Allah. Herhalde toplayacağım. Ölmeye mi gel? Aha za.
Oh! kırk kiloya düştüm.
O arabayı araç.
Neyse Batuhan abi öldürünce param gitmiyor en azından.
Ne alakalı?
Oğlum kendi kendine ölünce, polis öldürünce paranı yiyor.
Bu arada Monitor'la gelmiş.
Al lan. Al lan. İyi buna ben öleceksem sen de öleceksin. Öl lan artık.
Öl!
Öl lan. Za. <laughs> Ben kendi kendime öldüm yazdı.
Öl artık.
Neyse.
Geri zekalı.
Para çöpe gitti. Sen öldürseydin ya lan. Manyak. Dur. Dur kardeş, anlaşabiliriz.
Koklaşarak mı konuşarak mı?
Polis harcandı arada. Za o, biberledim. Bı, a, a, ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada?
Gene mi lan?
Ne oluyor lan orada? Allah bismillah.
Araba yanıyor diye geri zekalı. Arabayı tarası ölecektim.
Oha ölecek.
Ben buralardan tüyerim. Tüyerim.
Tüye boğayım.
Ula babi. Oo fena fena müzikmiş lan.
<laughs>
Bunlar çat etsin sonra ben gideyim halledeyim.
Adam önümde tarıyor, ben sniper takılıyor. Çağrı bu akşam Sniper Elite de çekeceğiz kanka.
Ne demek o ya?
Biliyorsun. O demek o.
O ne demek ya? Ben ben öyle bir şeyde anlaştığımı hatırlamıyorum.
Öyle yok öyle yoktur neyse.
Ben G T A diye hatırlıyorum.
Dur bakayım şu Batuhan abi öldüreyim. Güzel.
Nereye öldürüyorsun oğlum? Adam professional ya.
Abi gene papyonlu zombi kıyafeti giymiş bu ya.
Adam M dört takılıyor.
Takılsın.
O Uzi M dört diye gören gerizekalı.
<laughs>
Çaktırma. İdare et arkadaşım.
Beyler. Beyler free'ye girelim mi? Ha? Bu da free gibi gerçi değil mi?
Aa.
Ne farkı var? Tek para kazanıyoruz öldürünce.
Bir canlı geldi.
Öldür.
Öldü.
Beyler ittifak yapalım mı artık? Polise de falan da alalım.
Hayır.
Olmuyor böyle.
Olmuyor ki. Arabaya yan yana biniyorsun, seni atıyor.
E aynen. Bu öküz öyle bir şey açtı ki. Aa, Batuhan abiye küfür etti.
Tamam free'ye geçelim. Free'ye geçelim.
Batuhan abi sana sövdü.
Free'ye geçelim diyorum. Sövdü diyor ya. Öküz müsün oğlum?
O ne lan? Üh. Benim keleşim menzili yetmiyor. Sen ondan vuracağım beni.
Sorma. Deneme çabaları.
Ama şimdi yetiyor. Seninki yetmiyor değil mi? Za. Amık.
Geri zekalı nereye yetmiyor ya.
Yanaştım, fazla yanaştım.
Git keleş kullanmayı öğren gel.
Konuşma la. İyi bena.
Öğreteceğim sana hep bunları. Bu taktiklerin hepsini öğreteceğim. Aa bozuk.
Bozuk. Bozuk ne lan?
Bozuk. Bozuk bozuk. Yanlış anladın.
Şu an teyzeler grup yapıyor sokakta. Onları güzel öldüreyim şöyle.
Kardeşim.
Teyzeler teyze. No, acı sen ne? Oha, bu nasıl bir tip lan? Aa, aa. Turuncu polis öldürdü beni.